Merhaba dostlar, ben Soner. Bugün shyvana oynayacağız. Çok hızlı bir giriş yaptım biliyorum. Çok eğleneceğimizi düşünüyorum. Bakalım Shyvana ile jungle'da neler yapacağız. Bence çok güzel şeyler olacak. Hadi bakalım başlasın.
Karşımda hiç şansları.
Ben ilk başta E açıyorum. W açıyorum sonrasında. En sonunda Q açıyorum, biliyorsunuz mantığını. Shyvana Jungle'da yani ilk başta çok zorlanıyorsunuz ama ondan sonra aşırı derecede hızlanmaya başlıyorsunuz.
Merhamet.
Şampiyonun gücü ultiden sonra geliyor. Ulti alana kadar sağda solda gezeceğiz. En son çıkarıp <clears throat> yapacağız. <clears throat> Karşı jungle yapabiliriz. Rengar çoklu şeyleri hızlı alamıyor. Erken redini almışsa bilemem de. Bakacağım ama. Bu arada altı olmadan Morde'ye bir gank atmamız gerekiyor. Tamam, güzel canlı da bitirdik. Peki E'yi açtık ikincine. İki tane verdik. Şu an buraya alıp
Öfkenin kanı.
hemen bir tapa gank deneyebiliriz. Ama kesebilir miyiz bilmiyorum. Deneyelim. Tek başımıza kesebileceğimizi sanmıyorum ya. Bu çocuk da bize yardım etmeyecek gibi. Çıkalım ya, burası olmazsa.
Korkunun
İyi, güzel. Ah, Rengar buradaydı. Rengar burada, Rengar burada. Tamam. Çift scuttle yapabiliriz. Ya da bunu kapatabiliriz.
arkalarına bakmadan kaçmalılar.
Çok az bekletiyorum. Şunu da hemen kesin.
Deneyecek bu çocuk çünkü sana.
Evet evet biliyorum. Birazcık da uzak duruyorum ama. Kestim mi abi?
Flash'ini attı. Yok, girme girme, tamam. Buraya gireceğim. Çocuk buraya gelebilir. Buraya bakacağım. Yok, base almış olabilir.
Demacia'nın kanına galip gelecek.
Biz de böyle hemen karşı jungle'a girip jungle'ını almamız gerekiyor. Aldık bir tane Gromp'unu, çıktık. Hiç beklemeye gerek yok burada.
Fırtına öncesi
Buna gelebilirsen bunu keseriz abi bu arada.
Base'e gittim. Para çok fazla var üstünde.
Tamam. Tamamdır.
O kadar gerek yok ki öyle bir şeye. Neyse. Bu çocuk yüzünden burayı saldım ya, çok üzülüyorum ya buna.
arkalarına bakmadan
Tamam, bunu almak için değer bence Word.
Ejderha.
Şu ready medi alayım. Stack de kasmış olurum bu ara. Direkt bota gideriz. Canları çok az ya. Yetişemem ben oraya şu an.
Babamın kanı üstüne yemin ederim ki
Neyse, Şak öldü. Ejder alabiliriz. Çarp atmadan direkt ejder'e girmem gerekiyor buradan. Şu an çok sıkıcı bir maç geçiyor olabilir. Ama benim stack
geliyor.
mevzum var. Onu halletmem lazım öncelikle. Nasıl bir stack diyeceksiniz? Ejder stacklemem lazım. Ekstra olarak da şöyle bir şey yapmam lazım. Mejai'yi direkt yükseltmem gerekiyor. Ejder'e daha fazla vururuz, unutmayın.
Demak
Sana doğru yürüyor abi şekli.
Aldım bile çıktım.
kendisiyle karşılaşmak.
Zoe de yürüyor. Ben de yürüyorum şuradan.
İkisinin de canı çok az kaldı. Atlayamadım değil mi, ben buradan çıkamadım. Hmm. Bir item'ımız bitti ama şunu almam gerekiyor.
Gazabımla kalır. Korkunun
Şuradan biraz para kasmak istiyorum ya.
arkalarına bizlik.
Okey. Aldık base'imizi. Çok fazla parayla base aldık bu sefer. Buradan sonra yapmamız gereken direkt Rabadon'u rushlamak. Rabadon'a da büyü nüfuzu. İkisi de olur yani. Çok fazla güçlendirecek bir durum bizi.
Ha yaklaş.
Rengar zaten bizden iki level diff yedi bile hemen. Daha hızlı bir şekilde diğerlerine de diff, diff atmamız lazım.
Bu şampiyon gank atarak, adamları bekleyerek, ne bileyim kavga ederek kasacak bir şampiyon değil.
Karşımda sınır yok.
Farmla scale oluyor. Çok fazla ormanda ölmeniz gerekiyor. Tabi bunu siz tabi kill alarak da yapabilirsiniz de ben ta- çok tercih etmiyorum. Çok güçlü olduğunu düşünmediğim için.
Benim gibi suyla Ejderhanın gücü karşısında
Güzel. Güzel yer burası bu arada ya. Güzel. Tamam. İkinci ejderimiz var. Umarım alev ejderi çıkar ya. Buraya mı geliyorlar? Ben mi yanlış gördüm?
Demacia'nın
Ben yürüyorum, onlar gelebilir.
Yok yok. Buraya gelmediler ya.
E, gelmiyorlarmış tamam.
Şaka gelip eyle çalmazsa sorun yok. Çarpım da yok ya. Rahatsız oluyorum şu an. Güzel, ikinciyi de aldık.
korkunun kokusu.
Hadi Sante kardeşim be, hadi ya. Okey. Beklenmedik hareketler Sante'den ama olsun, yaptı. Kestik onu da. Dakika on altı yüz elli C S'teyiz. Ya ben Mejai'yi alacağım ya bu maç. Mejai artı Rabadon'u yapacağım.
Öfkenin kanatları.
Vurduğumu yok edeceğim. Bu arada direkt stack almamız lazım. Stackler yürürken ve e, düz vuruş attıktan sonra geliyor. Q iki stack verir, unutmayın. Bak bir vurdum bir tane geldi. Bir vurdum bir tane daha geldi. Q vurdum iki tane geldi.
Hepsini yok edeceğim.
Normalde oraya girmemen gerekiyor. Bekleyeceksin. Anladın mı? Bekleyeceksin. Öldü. Onu da aldık. Güzel.
Unutmayın.
Şu an Mejai'miz de on dört yük oldu. Şimdi buradan bir beş yüz gold daha bulursak Rabadon'un iki parçasını bitirmiş olacağız. Tamam, iki bin beş yüz gold'umuzu yaptık. Hemen base'imizi basalım. Rabadon'a çok yaklaştık. Ejder ne? Bu ejderiymiş. Çok kötü çıkmış ya.
Gidiyor.
Ejder çok kötüymüş.
Karşımda
Direkt şuraya alıp bir de oynayabilirim aslında burada.
Buna gelebilirsin abi, bunu keselim.
Öldü, güzel. Buna da oynayabilirim. W'm gelirse öldü o da. Nereye gitti lan o? Ha burada yiyor hasarı. Halen yiyor. Öyle kardeşim, ben seninle uğraşamam. Hayır ya. Ay. Yakındı. Çok çok yakındı. Çok çok. İyi kestik onu. Ejderi var da kimse doğmadı değil mi? Aynen. Alalım hemen bunu. Tek burayı da ittirelim hiç beklemeden. Hızlı hızlı. Dakika yirmi bir, iki yüz yirmi C S ve on beş level'ız. Aldım bir base'imi hemen. Şu bitti çünkü. Direkt full A P devam etmem lazım.
benim gibisiyle karşılaş.
Aşırı fazla vurabiliriz ya yirmi birinci dakikada. Okeyim, on altı oldum. Durduramazlar beni artık ya bence. Sen öldün kardeşim. Sıra sende. Okey. Gitti. Hemen böyle bakayım buralarda bir şey var mı?
Öfkenin kanatları.
Aa, Rengar. Artık her şeye tek attığımız için.
Fırtına öncesi sessizlik.
Normalde savaşmayacaktım ama sen kavga etmeyi istedin kardeşim. Ana ne uğradım şaka burada. Ay o değilmiş. Kaç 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 kaç. Kaçtan kaç yakalanacağız.
Ejderhanın gücü karşısında değil.
Ben çıktım direkt oradan. Bu arada Nilah'a tek atabilirim ya. Beni gördü kaçtı ya hemen. Oy tek yedi çocuk.
Tekiydi lan çocuk. Ejder var şu an. Kadim ejderhasını götürelim diyorum maçı hemen hızlıdan. Dakika yirmi beş. Ejder'e gitmemiz lazım. Hmm.
Demacia'nın düşmanları candır.
Sen de oradan bir dur. Tamam. Geldiler adamlar ya.
Yürüyorum ben oraya.
Bitirmeyi oynuyorum da. Aldım. Çıktım.
Tamam çıkarım ben oradan çıkarım.
Lan Oli. Bu kim? Nilan orada ne işi var? Aa. Yetmiyor ya hasar.
Oynar mıyız buraya?
Hayır, base alacağım da. Daha pasifim gelmedi benim çünkü.
Tamam.
Mor da burada. Base atmıyorsun şu an. Okey.
Fırtına öncesi sessizlik.
iki bin üç yüz altmış. Bu bu bu. Hayır, ben öldüm burada galiba. Ha, çıkmadım. Tamam iyi. Riley'i bırak artık ya. Ne Riley'miş bu arkadaş? Ne Riley'miş be? Ne Riley'miş? Kaç dakika? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
Arka
Buraya alıp hemen şuna oyun oynamamız lazım, şuna hemen. Sürekli kadimde bir görüşümüz olsun bizim. Başladılar mı? Ben mi yanlış gördüm?
Başladılar ama hasar çıkıyor.
Benim gibisiyle karşılaşmadılar.
Geldim ben de.
Dur dur yavaş oynayalım, yavaş oynayalım bir dakika. Adamlar bırak, devam etmeyecekler. Ediyorlar mı? Tamam, siz bilirsiniz kardeşim. Beni tuttu ya, bırakmıyor. Ölüyordum he. He vallahi ölüyordum. Kadimi alamadım ya. Ay havadayken. <laughs> Havadayken öldürüyordu beni bu arada.
Fırtına öncesi sessizlik.
Neyse bin A P'miz oldu yine. bin yirmi iki A P'miz oldu.
Korkunun
Aslında bunun yerine başka bir şey alabiliriz. Ama hiçlik lazım gibi ya. Değil mi? Ne olmayabilir.
Ya M R fazla yok gibi. Hiç yok hatta.
Ya şu var ya. Bu zaten sadece bana ulti atıyor.
Ha,
Kesemiyorum yoksa onu.
evet o var doğru.
kudreti var.
Buraya gelecekler. Oynamamız lazım buraya. Ben şimdi R açacağım buraya.
Ben base atsam gelsem olur mu?
Olur.
Tamam.
Kadimleri var ama ben buraya R attım. Bekliyorum. İlk remdi. Bu ikinci remdi.
Ejderhanın gücü karşısında
Bu üçüncü remdi. Arkada Shaco var. Geliyorum. Attım üçüncüyü. Acaba kuleye kaç vuruyoruz? Merak ettim lan. Kaçıyor. Ya. O çocuğu nasıl keseceğiz ki? Ben kesemem onu şu an. Malmortius, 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 Malmortius bitirdi oyunu.
Gelin.
Ben E'ye bas, R'ye bastım. Çok aralarına giremiyorum. Sürekli E atacağım böyle. Her pozisyon dikkat et. Tek atar o çocuk herkese. Tamam onu öldürdük. Bana R atma. Ya atma kardeşim, atma artık. Ya yoruldum ha senin E'lerinden R'lerinden. Yeter ya. Çocuk bırakmıyor ki beni. Sadece bana R atıyor.
Neyse. Bitsin bu maç artık ya.
Bitiriyorum o zaman.
Yani çok zevk aldım ama çocuklar yani sadece ben oynadığım için çok fazla büyü direnci alıyorlar. Bilmiyorum. Videomuz bu kadardı dostlar. Artık bizimkiler buradan sonra bitirir. İyi oynadığımızı düşünüyorum. Güzel bir maç oldu. Ee, A P'miz bin küsür kaçtı bilmiyorum da bin küsürleri gördü. Tekrar bakacağım, bin yirmi miydi, bin otuz muydu, bin kırk mıydı bilmiyorum da bakacağım. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Öptüm sizleri. Bay bay.